Evet, bir şey çekmiş.
Yakalamışız sonunda.
Ora boyun kadar bebeğim zaten.
Bu
Gidelim dediğim yayla yolu.
daha da güzel. G C Akademi Butik İngilizce Dil Okulu katkılarıyla.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Şimdi size göstermek istediğimiz bir şey var. Burası buz olmuş. Dur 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 dur. <laughs> Benim arkama bakar mısın? Gurcan Bey.
Ee, yastık gelmiyor bak.
Yastık gelmiyor Gurcan Bey.
Buzdolabı gibi kız.
Evet. Derin dondurucu gibi.
Ana yırtılacak.
Kesme. <laughs> Yastığı kesme Gurcan Bey. Oha kar. Bakın.
Damımıza, damımıza kar yağdı. Kar yağdı, kar yağdı. Kar yağmazsa buz yağdı. Yastığı koymasaydın dilin yapışırdı oraya. Yastık Allah'tan tutuyor bak.
Evet.
Üşüdün mü?
Hayır, hiç üşümedim.
<laughs> Üşümez de on beş saattir bir bas çalışıyor. Elif Hanım.
Gurcan Bey. Aa! Aa!
Ha. Bakalım bu şapşal ne gösteriyor? Eksi dört diyor şu an.
Ya şu anı gösteriyor, geceyi göstermiyor ki. Cam nasıl böyle olsun eksi dörtte?
Şunları aldık mı? Yine bayağı işimizi görüyor. Bunlar tutuyor çünkü engelliyor güneşin gelmesini. Heh. Tamam.
Allah. Hocam Bey.
Elif Hanım.
Ayağım gidiyor.
Gömüldün mü?
Gıdı gıdı gıdı.
Gel.
Ah, bak.
Üh, çok güzel kar var ya.
Evet.
İki gündür hidroforu kullanamıyoruz.
Açılmaz da bu saatten sonra.
Yok.
Burası da çok soğuk.
Vallahi soğuk. Eldiven takma, donuyorsun hemen direkt ya. Güzel soğuk var.
Şimdi planımız öncelikle gidip su almak sanırım. Damacanaları hem dolduralım, hem bulaşıklarımızı gidip yıkayacağız, hem de içme suyu alacağız kendimize.
Evet.
Onun sonrasında da fotokapanımıza gideceğiz.
Evet.
<laughs> Gürcan Bey'in yarım ekmeği yenmiş mi bakalım.
Ekmeğimize bir şey gelmiş mi? <laughs> Tavuk suyu ayarlayacağız ha, unutmayalım, onu koyacağız. Bu gece de buradayız.
He, tavuk, bugün de tavuk suyu koymaya gidiyoruz o zaman.
Evet.
Yumurta sarıları yine koyacağız.
Gidiyor muyuz Elif Hanım?
Gidiyoruz. Prilimizi aldık gidiyoruz.
Ha, Prince Scotch Brite, evet.
Scotch Brite.
Burada dursun. Şu karavana ayıracağız.
Ne donmuş?
Stabilizatör. Oldu mu?
Yani.
Tamam.
Hatırladığım çeşmeye geldik ama çeşme donmuş. Şimdi başka bir noktaya gidip çeşme bulmamız lazım.
Seben Gölü'nün oraya doğru geldik. Orada bir yayladan alıp Seben Gölü'ne devam etmiştik geçen senelerde. Şimdi Gürcan Bey tekrardan o suya bakmak için şöyle yaylanın içine girdi. Sanırım bu kış yaylaya ilk ayak basan Gürcan Bey. Onun dışında hiç ayak izi bir şey yok. Kimse gelmemiş etmemiş zaten. Kozyaka köyüymüş burası. <laughs> Evet, ben de diğer damacanayı aldım. Gürcan Bey'e doğru gidiyorum. Ne oldu?
Suyun rengi sarı ya.
E ben sana dedim.
<laughs> Yaylanın içinde dolaşıyoruz ya.
Resmen su bulacağız diye Gürcan Bey yayla yayla geziyor. Ama yaylalardaki bütün sular donmuş. Tahtadan evler kalmış bu köyde, çok güzel.
Elif Hanım.
Nereye girdik?
Burası geçen sene eksi on sekizde çadırla kaldığımız orman içinin yolu.
Uhu! <laughs> Ne kadar güzel görünüyor ya.
Evet. Bura garip bir kar tutuyor ya.
Ya burası iyice kapalı kalıyor bence.
Evet.
Güneş de görmüyor. Çok iyi ya.
Gidelim dediğim yayla yolu. Karavanla geçebilir miyiz? <laughs> Bu nedir ya? Bu bahara kadar anca açılır. Yolda böyle. Bari ileri gidelim, bir yerden geri dönelim. Elif Hanım, İsviçre gibi gidiyoruz.
Vallahi çok güzel ya Gürcan Bey. Şu görüntüye, şu karavanı yolu açtığımız için sokabiliriz.
Karavanı buraya sokabilir miyiz?
Buradan öteye gidiş yok bebeğim.
Evet.
Buraya gelip burada kalma, kalabilir miyiz diye mi bakıyorsun?
Evet. Dönebilir miyiz buradan? Karavanla biz buradan dönebilir miyiz?
Hayır.
Ne diyorsun?
Bu iş olmaz diyorum.
Olmaz mı?
<laughs> Yok. Geri geri gelirsen anca olur. <laughs>
Bakalım mesafeye.
Ne kadar mesafe var bakalım.
<laughs> Geri geri yer mi bakalım? Bayağı var gibi sanki.
Bayağı var.
Bir tık daha, ya biraz daha açayım.
Sürekli açabilir miyiz acaba diye düşünüyorum da bu sefer ne bileyim biraz şuradan açsak, biraz şuradan, biraz şuradan.
Nereye açacağız? Şurayı şöyle alsak, arabayı geri verdikten sonra şuraya kadar soksam
Orası bayağı uzak bebeğim yani. Oraya sokaman, oraya bayağı aşağı doğru yani. Kar kazıyoruz şimdi. <laughs> Kar küreğimizi alalım. Ve kazımıza başlıyoruz.
olur mu? Ne diyorsun?
Sanki olacak ya. Ben artık böyle çalışmaya karar verdim Gülşen Bey. Ben burayı açarım. Böyle böyle açacağım ben burayı. <laughs> Evet.
Kütle kütle atacaksın. Ya dönemezsek geri geri gideriz. Bana da bir yerde sıkışırız gibi geldi. Neyse.
<laughs> Tamam, ben bayağı açtım birazcık.
Burası aklımızda olsun. Şimdi gidelim. Kanki evet. En kötü bir gün uğraşsak zaten biz burayı yaylaya kadar açarız.
<laughs> Bok açarız.
<laughs>
<laughs> Bili kar küreği. Ne güzel ya. Görüntüye bak. Daha önceden kaldığımız, eksi on sekizde kaldığımız tam olarak yer burasıydı.
Allah.
Bakın Gürcan Bey şimdi girmeyi deneyecek.
Tam olarak şurada kalmıştık. Yok pardon. Burada koşmuştuk.
Daha mı yukarısı?
Şurası bebeğim. Şurası. Ya muhteşem buraya. Şu arada kalmıştık. Onun da videosu var zaten. Eksi on sekiz Bolu Aladağlar diye. Yan tarafa yığmışlar iki metre baksana. Bak. Araba burada kaldı.
Çok var ya. Nereye çıktın sen öyle?
Şuraya yukarı çık. Yan taraf yığılmış. Nereye?
Aa, Gürcan Bey, Gürcan Bey, ayağım batıyor. Çıkar beni. Çık, kurtarın beni.
Gel.
Aa, aa, Gürcan Bey.
Ora boyun kadar bebeğim zaten.
Bu kabul edeceğim aşağıya.
Altı buz olmasa boyun kadar baksana.
Evet.
Sanırsın Erzurum. Aha düştü.
Allah. Kars, Ağrı.
Allah.
<laughs> Allah.
Buradan öyle güzel iniliyormuş ama. <laughs>
Evet. Ben geçen insan mı? Hayvan mı acaba?
Yok ya hayvandır.
Hayvan aynen.
Küçük pat.
Ben burayı böyle açmıştım. Oraya da çadır alanı açmıştım. <laughs> Yani bakar mısın şu anda buraya gayret.
Evet.
Yani Gülcan Bey oraya
Orayı nasıl açacağım bebeğim? Biz de orada aşağıda kalmıştık orada. Fena burası ya.
bir şeyler kovalamış. Orada hayvanlar birbirini kovalamış. Orada bir action olmuş. Gürcan Bey <laughs> ben nasıl ineceğim? Kayacağım galiba.
Gel.
Geliyorum.
Gel gel.
Dikkat et.
At kendini.
Aa!
Çok iyi ya.
Bura efsane bebeğim ya.
Kar dediğim böyle olur.
Evet. Çok iyi ya.
Burası ayrı bir dünya ya. Gerçekten burası rüya gibi.
Evet. Kar tüneli ya baksana.
Evet, çok güzel. Yurt dışı gibi değil mi?
Evet.
Hani o video var ya. <laughs> O video dümdüz karlı.
Evet.
Ora gibi aynı bura. Rüya gibi ya. Çok güzel. Ben çok seviyorum burayı.
Allah. Elif Hanım geldik mi?
Geldik Gürcan Bey de.
Şimdi dolaştık geldik.
<laughs> Fotokapanımıza doğru gidiyoruz. Bakalım gece ne geldi?
Bir şey gelmiş mi?
Hangi hayvanlar geldi? Yemeğimizi hangi hayvanlar yedi ona bakacağız. Hadi yola devam. Yolumuz uzun. Uzun ve karlı. Bu sefer tüfeğinizi almadınız.
Almadım ya, daha erken. <laughs>
Yok ya.
Hay. Yürüyüşümüz son sürat devam ediyor.
Evet.
Vallahi arkadaşlar yani böyle karda yürümek bayağı dert. Yanlış anlaşılmasın, şunlar da dünkü bizim izler ha. İnsan böyle bakınca çok mutlu olmuyor mu?
Bebeğim rüya gibi. Gerçekten rüya gibi.
Sanırsın Switzerland.
<laughs>
Yani şöyle çiftli bir iz ama
Büyük ama.
oradan geri mi döndü acaba? Ama böyle de ağaç altına gidiyor. Foto kapana adım adım. Kapana geldik.
Kapana da arkadaşlar gelmiş görüyorsunuz.
Evet, şurada küçük izler var.
Şurada evet. Şurada büyük izler var. Bak çift mi Allah?
Bak buradan gelmiş. Bak. Buradan öyle gitmiş.
Gitmiş oraya ormana. Bak şuraya ormana çıkmış.
Bak bebeğim oradan da gelmiş. Şuradan.
Uhu.
Bu da bayağı dolanmış. Kapan da burada. Hadi bakalım, bak buradan geçmiş.
Uhu.
Bak buradan böyle tam direkt foto kapanın önünde bak, zaten yemişler şeyleri.
<laughs> Hiçbir şey kalmamış ne ekmek ne şey. Ben sana dedim Gürcan Bey.
Evet bak.
<laughs>
Direkt buraya gelmişler bak bak.
Ya çok güzel.
Buradan böyle dolaşmışlar. Domuz olabilir ama bakalım. Bak buralardan gelmişler. Bur
Bebeğim kokuyu almış gelmiş hayvanlar. Çok iyi ya.
Hadi bakalım ne yakaladık.
Ay, çok mutluyum şu an.
Zaten yedi tane şey var. Ben anlamadım ya.
Çekememiş mi ya?
Nasıl çekemedi?
Bir sürü hayvan gelmiş şuraya ya. Video yok mu? Bir sürü hayvan gelmiş şuraya. Şu an moralim bozuldu.
Vallahi bir sürü hayvan gelmiş ama biz bunun açısını tabi bilmediğimiz için çok ayarlayamadığımızdan hiçbir şey almamış.
Burada da minnak var. Yedi hayvan belki ayrı hayvan gezmiş burada, yemiş koyduğumuz yemekleri.
İ- İnsan hayvan olarak bizi çekmiş.
İnsan hayvan olarak bizi çekmiş.
<laughs> Onu koyarız.
Yanlış algılamış fotoğrafı kapan.
<laughs> Şimdi açısını ayarlayıp yeni mallar koyup gidiyoruz.
Açıyı iyi ayarlamamız lazım Gürcan Bey.
Evet. Şunu bir koyalım.
Çok mutsuzum şu an Gürcan Bey.
He ya, çok kötü oldu.
Çöktüm ya.
Tam oraya koymamız lazım.
Yiyecekleri mi?
Evet.
Acaba ne diyeyim mi? Ay.
Ne yaptın Elif Hanım?
<laughs> Seni, sana da gelecekler Gürcan Bey. Seni de yiyebilirler gece. <laughs>
Buradan hayvan çekmeden gitmeyeceğiz.
Onu da del dibinden dökeceksin üstlerine işte. Çöpümüzü de alıyoruz, bırakmıyoruz. Bak bu çok önemli.
Evet. Zaten bu gelenler kesin gelecektir bugün gene. Burada ekmek bulduğuna göre.
Yüzde yüz, yüzde yüz. Hadi bakalım.
Malları koyduk, gidiyoruz.
Devam. Dönüyoruz. <laughs> Gürcan Bey fotokapana güvenmediği için
Git git. İki saate yakalarım ben. Sen git.
kendi yakalayacakmış.
Ben burada hareketsiz kalırım. Çekmiyor namussuz. Ben çekeceğim ya. O kadar yol yürüyoruz. En zor yer bura.
Evet ya.
Allah.
<laughs> Yani demin bacağım bir girdi, dizimin üstüne geçti. Ne yapacağımı şaşırdım. Ama geldik.
Geldik. Şuraya bak. Araç saplanır, Gürcan çıkartır. Karavan saplanır, Gürcan çıkartır. Elif Hanım saplanır, gene Gürcan çıkartır. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun Elif Hanım burada?
Gürcan Bey saplandı.
<laughs> Sana takviye.
Takviye.
Kara bak.
<laughs> Daha da gül.
Altı buz bebeğim bunun, gitti mi gider.
Thank you.
Oh.
Teşekkürler Gürcan Bey.
Rica ederim.
Süpermenim benim.
Benim.
Kahramanım.
Benim. Ne yapıyorsunuz?
Pilav.
Oo, karbonhidrat.
Pilavın üstüne de sana sürpriz.
Oo.
Hindi tandır yapacağım.
O ne be? <laughs> Yapacaksın.
Et yiyeceksin.
Oo, tamam, protein. Çok güzel.
Hazırladım onu, sürpriz.
Enerjimizi alıyoruz. Yarın gene gideceğiz çünkü içeri.
Yolumuz uzun. <laughs>
<laughs> Yani fotokapanı da şuraya kursaymış ki iyi mi? Bir kilometre öteye kurmuşuz. Yürü yürü bitmiyor değil mi?
Ben sana dedim. E şuraya da koysan gelirlerdi onlar.
Evet.
Senin eşekliğin.
Ya fotokapan neden çekmez diye düşündük. Eksi yirmi yazıyor üstünde ama ya farklı bir şey var mı yok mu bakacağız da sanki bu soğukla alakalı olabilir gibi geldi bize.
İnşallah onunla alakalı bir şeydir.
Çünkü bayağı soğuk.
Yani biz yapamadıysak çok üzülürüm.
Gece kaça düşüyor, ne oluyor onu bilemiyoruz.
Al ayranı sen.
Şimdi şurada ay var. Nerede? Şurada tepede gözükmüyor. Timelapse için kendimi şu an feda edeceğim. Yolun karşısına geçip içeri doğru gideceğiz. Hı. Allah. Allah.
Tepe lambası çalışmıyor ya.
Aa.
Onun sigortası şu. Sigortası mı patladı acaba?
Tık diye ses geldi ama.
Bir ses geliyor işte. Bak yandı.
Temassızlık mı var?
Evet.
<laughs>
Bırakıyoruz. Yanıyor. <laughs> Yanıyor ama onu sabitlemek lazım.
Bravo Gürcan Bey.
Silecekleri kaldıralım. Buralar hep donmuş. Aa, bu da yapışmış.
Mazotumuz azalıyor Gürcan Bey.
Mazot bitene kadar devam. Bu gece de ısındık. Çok şükür. Mazot pahalı. Oldu mu? Kilitleyelim. İçeri geçelim. Bir daha da dışarı çıkmıyoruz Elif Hanım. Tamam. Araba tamam.
Buralar?
Buraları kilitleyelim mi?
Bilmiyorum.
Gerek var mı? Hadi senin gönlün iyi olsun. Kilitleyelim. İçinde kalırsın, burayı kilitlemeyiz. Al burayı da kilitledim.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Artık içeri kaçıyoruz.
Kaç kaç.
Hadi karavanımıza.
Fırlatma programını başlatın. Atlamayı beş dakika sonraya ayarlayın.
Angie yerde kal.
Ben Cadillac kullanmayı biliyorum.
Kadın adam, kadın adam.
Kardan adamın götü koptu.
<laughs> Nasıl düştü?
Kardan adam bile soğuğa dayanamadı.
Nasıl düştü kadın adamın?
Memleketine geldik.
Evet. Ay çok mutluyum şu an. Gerçekten ağlamak istiyorum.
Üçüncü günün sonunda suyumuz geri geldi.
Dördüncü gün bugün. Ee, ilk geldiğimiz gün ve ondan sonraki gün inanılmaz soğuktu.
Evet. O da belliydi.
Havanın sıcaklığını şeyden de anlıyoruz. Hem içerisi donmuyor, buzlamıyor. Çünkü ilk iki gün acayip buzlamıştı, karlıydı her yer.
Evet.
Camlar bile açılmıyordu, donmuştu.
Evet, donmuştu.
İçeri sıcak olmasına rağmen. Şimdi ekstrem bir sıcaklık vardı hani. İyiydi yani.
Ya bu sıfır falan diyor da.
Sıcaklık dediğimde eksi üç, eksi dört mü olmuş gece?
Eksi dört diyor da işte onu bilemiyoruz ne kadar şey.
Gerçek mi acaba?
Bunun olması iyi oldu.
Ay çok sevindim şu an, çok mutluyum. Yani burası çalışsın yeter ya.
Şunu kapatayım ben o zaman da bu boşuna açık kalıyor.
Evet bence de.
İnşallah bir şey patlatmamıştır. Yani gelmesi şey gelmemesi çok önemli değil de.
Ama açık değildi ki, nasıl patlatsın ki? Açık olursa patlamaz mı?
Yok. Şey çeşmeyi açtım da donuk olup bir şeyi patlatıp bir şeye zarar verir mi onu bilmiyoruz ya, kullanmadık ya hiç. Ya şu an mesela su gelmiyor.
Ha, inşallah olmaz.
Donmuş herhalde ama açılınca normale dönecek mi? Bu döndü mesela. Acaba o dönecek mi bakacağız.
Hadi inşallah.
Hazır mısın Elif Hanım?
Hazırlanıyoruz.
Nereye?
Neydi? Fotokapanı almaya gidiyoruz.
Evet, hadi gidelim bakalım. Yan yana gelmiş toynak gibi. Son düzlük. Geldik.
Tavşan mı acaba?
Bak bu, bu oradan çıkıp yeme gitmiş bebeğim.
Evet.
<laughs>
Evet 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 bak gidiyor.
Evet.
<laughs> Bak buralardan da dolanmışlar. Daha farklı bir patio. Uuu, yine hayvanlar dolaşmış bir sürü bebeği.
Bakalım bu sefer bir şey var mı?
Baksana oralardan girmiş çıkmış hep. Evet, bütün yumurtaları, ekmekleri yemişler ama tavuk suları kalmış, onları bırakmışlar. Gürcan Bey. Ya bir sürü ayak izi var yine, baksana. Bak tırnaklı tırnaklı bir şey de var. Buralardan gene gelmiş, şuralardan bak bir sürü adımları var.
Ah, terledim.
Ay, çok hiç durmadan, mola vermeden bu sefer yürüdük.
Evet Elif Hanım. Zurnanın zort dediği yer.
Ay.
Aha. Vallahi bak gece çekmiş bir şey.
Evet ama ne olduğunu göremiyoruz. Yine çekmiş gece.
Gider bilgisayarda bakarız. Bu sefer yakalamış galiba. Çektiğine göre
Yakalamış mı? Başka var mı başka? Gece üç kırk beşte yakalamış.
üç yirmi üçte gene çekmiş.
üç yirmi üç.
Bakacağız bakalım bilgisayardan.
Evet, bir şey çekmiş.
Yakalamışız sonunda ama ne yakaladık bilmiyoruz, göremiyoruz burada. Bilgisayardan bakacağız artık.
Şimdi gidelim arabada hemen bilgisayardan bakalım.
Tamam, hadi bakalım. Dönüyoruz.
Yuhuu.
Yaşasın çak! Yakaladık. <laughs> Ne yakaladık acaba?
Yani boş gibi gözüküyor ama bilmiyorum. <laughs> Bakalım.
Hayvan hemen kaçmış olabilir. <laughs>
Önce fotoğraflara bakalım Elif Hanım.
Bakalım.
Abi.
Aa, insan hayvanları. <laughs>
Ee, bunda hiçbir şey yok gördüğünüz üzere.
Hani?
Sabah altı on dörtte diyor. Bak şuralarda herhalde dolaşmış, onları mı çekmiş? Bak şu ayak izi var mı? Bak o ayak izi yok.
Yok. Ama kendisi de yok.
Yok, videoda vardır o büyük ihtimalle.
Çok hızlı geçmiş Gürcan Bey.
altı on dört, üç kırk yedi. Bak.
Aa, ne o? Domuz.
Domuz değil kız o, tilki mi sansar mı? Bak küçücük bir şey.
Çok mu küçük? Oradan ka- karşıda bebeğim bak, bakıyor buraya doğru.
Bakıyor evet.
Ne ki o acaba? Bak bak.
Altı içerek geçe gelmiş. Yakalamışız.
Yakalamışız da ne olduğunu bilmiyoruz. Saklanıyor ağacın altında, gördün mü?
E o kadar uzağa alıp niye yerken almamış?
Evet, yerken nasıl çekmedi ya? Yani o kadar yemi yemiş orada, ekmeği yemiş, yumurtayı yemiş. Dört tane yumurta vardı. Bir tane kocaman ekmek parçaları vardı. Hepsini yemiş. Sadece yukarıda şey yaparken, böyle gezerken ağaç arasında çekmiş. Neyse, öğreneceğiz bu işi ya. Bolu Aladağlar karavan kampımızı bitirdik burada.
Üç gecedir buradayız.
Evet, üç gecedir buradayız. Fotokapan kurduk. Onun dışında çok güzel geçti. Çok karlı.
Bayağı kar var ya. Hava biraz şimdi ısındığı için sadece ağaçlardakiler eriyor.
Erimeye başladı. Evet.
Şimdi buradan Saraycık Yaylası'na devam edeceğiz. iki üç günde orada kalırız.
Muhtemelen.
Sonraki durağımıza bakacağız. Hadi gidelim Elif Hanım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Bu kadar olabilirdi. Ancak. Ne diye geçiyordu ona?
Güvenlik kablosu.
Güvenlik kablosu, evet. İşlem tamam mı?
Tamam.
Kelebekler gibi.
Bitti. Güzel oldu mu?
Oldu.
Tamam.
Ama uzaya tutuyorsun kamerayı.
Yo, seni çekiyor.
He, şuraya bakıyor.
Ya seni çekiyor. Sen niye her şeye muhalefetsin yahu?
Tamam.
İtme götümden itme. Sıkıştım buraya. Bırak sigarayı şimdi, sonra alırsın.
Sus konuşma.
Hep küfür edesim geliyor ve sana hep küfür edesim geliyor çünkü sen beni hep kızdırdın. Yine mi ters?
Hayır, sonunu alsana.
Ağacı mı sallayacağım?
Hazır mısın Elif'im?
Eyvah, tamam. Hiçbir şey olmaz.
Geliyor.
Geleme.
İçeri kaçıyoruz.
<laughs> Ya susun be.
Şekilcilik kazandı, biz içeri kaçıyoruz.
Söyle, söylemeseydin iyiydi. Salak.
Açtım ve bastıyı, gel gel.
<laughs> Salak. Açmadın ki.
Açtım. Bak nasıl çalışıyor.
Tamam hadi.
Hadi. Ha, üç kafa.
<laughs> Gürcan Bey.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.